Merhabalar. Bugünkü dersimiz L harfi olacak. Kendi baskım ve kendi tasarımım olan grafiğini, tasarımını, baskısını kendi yaptığım okul öncesi ve 1. sınıf kitabımın, yazı öğretme, 1. sınıf hazırlık kitabımın içindeki harflerin, bu da defterim, güzel yazı defterim aynı yöntemle hazırlanmış. Harflerin yazılışıyla ilgili öneriler, bilgiler anlattığım videolarımdan bir yenisini çekiyorum. Kanalımın ismi Mintikbirler, sitemin ismi, mağazamın da ismi. Bu ürünleri almak için Mintikbirler Google'a yazabilirsiniz ya da videonun altındaki linklere tıklayarak istediğiniz kanaldan edinebilirsiniz. Dikte tabletim, deri ve PVC cepleriyle bir tür klavye gibi istediğiniz kelimeyi 15 harfe kadar olan kısa cümleleri yazabiliyorsunuz. Birazdan L harfini de buna ekleyeceğiz. Şimdiye kadar A, B, C, Ç, D, K harfine kadar 14 harf yaptık. 15. harfimiz L. L. Onu da şimdi tanıtmaya başlıyoruz. K sesini yazdıktan sonra sıradaki harfimiz <clears throat> K sesi biraz eksik kalmış. İşte 4 sayfa var yine. Hafıza sayfası, kas hafıza sayfası, eksik tamamlama, şeffaf sayfa ve öğrenme son nokta sayfası. Sıradaki harfimiz de şu anda L harfi. Önce şu kalemimi bir açmam gerekiyor. Çok inceltmeden şu kalem tıraşla açmaya çalışayım. Aslında bıçakla açılması gerekir. Birinci sınıf çocukları için kalemi evde anne baba 4 tane açacak ve kalem kutusuna koyacak. Silgisi beyaz kokusuz silgi, kalem tıraşı da delikli kalem tıraşı olacak. Bunlar her öğrencinin, birinci sınıf öğrencisinin en önemli ihtiyaçları. 4 kalem şart. Aksi halde sınıfta çocuk geri kalır ve öğretmenini dinleyecek zaman bulamaz. Kalemsiz kalır, perişan olur. Teşekkür ederim. Çayımız bayağı küçük. Teşekkür ediyorum. Çayı bu şekilde stok olarak alıyorum. Bir saat yetiyor bana. Öyle ince belli bardakla falan uğraşacak zamanım yok. <clears throat> Evet, dediğim gibi defter masamız göğüs hizasında. Çocuk mümkün olduğu kadar dik duruyor. Defterimiz 45 derece göğsümüze yönelik. Kalem tutuş pozisyonu bu. 3 parmak. Bileğimiz dirseğe kadar masanın üstünde olacak. Tendonlarımızı masanın köşesine denk getirip ezdirmeyeceğiz. Tendonlar rahat olacak masanın üstünde. Kullanacağımız parmaklar 3 parmak, baş, işaret ve orta parmak. Azıcık da bilek. Omuz ve dirsek yerinden oynamayacak. Oynuyorsa doğru bir çalışma yapmıyorsunuz. Birinci sınıfa yararlı bir çalışma yapmıyorsunuz demektir. Evet, L harfi yine kolay harflerimizden bir tanesi. 15. harf bu saate kadar, bu sayfaya kadar gelen bir çocuk zaten artık kuralları, kitabın mantığını, kuralları, çağrışımı anlamıştır. Harfi yazma konusunda çok uzatmayacağım. Öncelikle şu çağrışımı anlatayım. Ama yine de harfi önce bir vurgulayayım. Baba çizgisinden başlayıp aşağı doğru geliyor. Bir düz çizgi, ayak çizgisine geldikten sonra tek renk bakın. Kırmızı mavi yok. Bu baba çizgisinden ayak çizgisine geliyoruz. Kalemimizi kaldırmadan da ayak çizgisinin üzerinde yatay olarak ayakkabısını yapıyoruz. Çizme gibi, bir ayak gibi sanki. Baba çizgisinden ayak çizgisine ve kalemimizi kaldırmadan soldan sağa ayağını yapıyoruz. Küçük L harfini de yine aynı boyda baba çizgisinden başlayıp aşağı ayak çizgisine kadar geliyoruz. Gelirken azıcık eğdiriyoruz. Bu L harfinin burasının kırılması aslında büyük I ile karışmasın diye yapmışlar. Ama saçma sapan bir ayak. Bunu hiç kimse kullanmıyor. Birinci sınıfta bunu çocuk yaparken de L'yi yaparken adeta şu hale getiriyor. Şu ayağı kırmayı bırakın. Kitapta ben müfredata uysun diye bunu böyle kullandım ama siz L'yi düz deftere geçince en azından düz çizgi olarak kullanmanız yeterli. Kalem yazarken K-ım demez zaten. K-I-M demez zaten çocuk. Onun L olduğunu anlar. Hiçbir yetişkin, hiçbir birinci sınıfı geçen hiçbir çocuk L'nin ayakkabısını bu şekilde yapmıyor. Siz küçük L'yi düz çizgi olarak öğretebilirsiniz. Birinci sınıfta tamam böyle gitsin ama ileride mutlaka bu hale düz çizgi haline gelecektir. Gereksiz ve saçma bir hareket, kırık. Burada bir kırılma noktası var. Ama <clears throat> büyük I ile karışmasın diye böyle bir fark koymuşlar. Zaten sonunda eni sonu bunu kullanan çocuklar bu harfin bu ayakkabısını, küçük L'nin bu kırıntısını, kırık kısmını kullanmıyor, yapmıyor zaten. Anlamsız.
Siz yaparken çizgiye kadar gelsin, azıcık şurada küçük bir kırıntı olsun, çizgiye dokunup dursun. C gibi çok böyle aşırı bir şekilde kırmasına izin vermeyin. Düz gelsin, hafifçe çizgiye yaklaşınca azıcık kırsın yeter. Yeşil çembere kalemimizi koyuyoruz. Bir hamlede yapılıyor. Elimizi hiç kaldırmadan kalem yeşil çembere koyduk. Aşağı indikten sonra hemen soldan sağa ayakkabısını yapıyoruz. Yeşil çemberden ayak çizgisine, baba çizgisinden ayak çizgisine, sonra ayak çizgi üzerinden ayrılmadan ayakkabısını yapıyoruz. Küçükle yaparken yeşil çembere kalemimizi koyduk. Yukarıdan aşağı geliyoruz. Çizgiye çok az kalınca azıcık bacağını kırıyoruz. Şöyle bileğini kırıyoruz. Hafifçe. Düz deftere geçtiğinizde düz çizgi olarak da yazdırabilirsiniz. Baba çizgisinden ayak çizgisine doğru geliyoruz. Çok az kalınca da azıcık bacağını kırıyoruz. L'nin yazılması bu. Şimdi çağrışımına gelelim. L harfinin seslendirmesi L şeklinde. Yanında E olarak seslendirmeyiz. Yani L diye seslendirmiyoruz. L olarak seslendiriyoruz. Dolayısıyla düz bir çubuk. Leyleğin L'si. Yani ister leyleğin L'si, ister limonun L'si deyip geçebilirsiniz. Ama şu çocuk burada bir fark yaratıyor. Leylekle beraber. Bu benim çağrışımım. Ne diyor çağrışım? İşaret parmağınızla yukarıdan aşağı leyleğin bacağı gibi uzun bir çizgi çizin ve L sesi çıkarın. Bu kadar. Yöntem bu. Siz her L yazdırırken, L yazdırırken diliniz içeride damağınıza dokunmuş durumda, dişinizin dibine katlanmış durumda L şeklinde seslendiriyorsunuz. Yukarıdan aşağı doğru leyleğin bacağı nasıl? Tıpkı L gibi uzun bir çubuk. Şu da uzun bir çubuk, şu da uzun bir çubuk. O zaman leyleğin de ismi L ile başlıyor. Bacakları da L gibi, çubuk gibi. O zaman biz de ne yapıyoruz? Leyleğin çubuğu gibi, leyleğin bacağı gibi yukarıdan aşağı başlayıp aşağı doğru inen şöyle bir hareket yapıyoruz. L. Bu şekilde hem harfin şeklini hatırlatmış oluyoruz hem de leylek bacağıyla vurguluyoruz. Parmağın yolu da zaten L harfinin yoluna benziyor. L dediğinizde hareket de zaten çok basit. Ses de bunu eşleştirecektir. Küçük harfle daha çok eşleştirin bu hareketleri. Büyük L'nin ayakkabısı var ama küçük L düz bir çubuk gibi. O zaman L derken düz bir çubuk olduğunu kolaylıkla hatırlayacaktır. Yazma kuralı da böyle zaten. I harfinin burası birinci aşama. Üzerinden gidilmesi için hafıza sayfası, eksiksiz harfler kırmızı noktalardan oluşuyor. Videoda görünmüyor olabilir. Kırmızı, mavi ve sarı noktalardan oluşuyor bütün harflerim. Kırmızı noktalardan başlıyorsunuz. Tamamı kırmızı. Elinizi kaldırmadan bir hamlede bitireceksiniz. Kalemi hiç kaldırmadan bitireceksiniz. Yukarıdan aşağı ve soldan sağa ayakkabısını yapıyorsunuz. Burası hafıza kazanma sayfası. Şurası eksik tamamlama sayfası. Şeffaf da var içinde.
Yine bir eksik tamamlama sayfası daha var. Son sayfaya geldiğinde de artık hiçbir belirteç yok. Sadece başlama noktasını vermişim. Bir de dokunması gereken referans noktaları var. Yani şuradan başladı, baba çizgisinden ayak çizgisine geldi, dokundu. Sonra soldan sağa öbür noktaya kadar ilerledi. Alta geçtiğinde yeşil çembere geldik. Ayağını yere dokundu ve ayakkabısını yaptı. Bu kadar. Çizgiden ayrılmayacak. Çizginin üstüne çıkmayacak. Çizginin altına geçmeyecek. Aşırı uzun bir ayak, aşırı kısa bir ayak olmasın. Zaten küçük L'de de yukarıdan geliyor. Şu noktaya gelince azıcık kırıyor şöyle. Evet. L harfimiz bu kadar. Düz, basit. Artık bir önceki videolarla zaten belli bir birikim kazanmış çocuk. Kolaylıkla kendiliğinden hiç anlatmasanız bile yapacaktır. Ama hareketimiz şu. L, L değil. L, leyleğin bacağı gibi düz bir çubuk. L diyoruz. Şimdi L harfimizi dikte tabletimizde yerine ekleyelim. Kartlarımızın bir tarafı, bunlar PVC kaplı kartlar, biraz zarif, yani dikkatli kullanmanız gerekiyor. Öyle kırılmaz bir şey değil. Çok bükerseniz kırılır. Şu fazlalıklarını kesmeyin ve küçük tarafı öne gelecek şekilde, küçük harf öne gelecek şekilde tabletimize diziyoruz. Ve artık daha farklı, daha fazla kelimeler üretmemize imkan sağlıyor. Şu i'yi da yerine koyalım. Sıfırdan kelimeler üretmeye çalışalım. Şimdi burası tabletimizin alfabe kısmı. A, B, C'de 15. 16. harfe geldik. Şu kısımda kelime, hece, cümle üretmek için ne yazabiliriz artık? Daha da çok çoğaldı. Mesela K, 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 K yazabilirsiniz. K aldınız. K. Yanına bir tane A koydunuz. Ne oldu? K, K, K. Şu hareketi hatırladık mı? Kartal gagası. K, K, K. Şaşkın yüz ifadesi. K, K. Peki bunun yanına bir de şunu eklersek neydi bu? L, leyleğin bacağı. L, leyleğin bacağı. L, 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 E, L. Ekledik. Ne oldu? Kale. K, L. Hadi bunu şimdi deftere yazalım. Kelimeyi siz söyleyin, o dizsin. Kelimeyi siz dizin, o okusun. O andaki çalışma şartlarınıza göre bu iki yöntemi kullanmanız uygun olacaktır. Harflerin isimlerini tek tek buradan söylemesini isteyin. Bu neydi? A. Şöyle kapatın. A, B, C, Ç. Yani A, B, C, Ç, D, E, F, F, G, G, H. Nasıl hareketlerle yapalım? Şaşkın yüz ifadesi A. Sonra B. Akıllı, akıllı baba, yanak şişirme. B, C. Sonra Ç. Sonra davula çomak vurma. D. Davulun D'si. D. Bebek sallama. E. Sonra balonla hava üfletme. F.
F, filin F'si. F. Sonra güçlü, kaslı G. Başı ve kaslı kolu G. Sonra tırnakla boğaz kaşıma. G. Boğazımız kaşınıyor. Sonra karnına bastırarak H diyorsunuz. Sonra I yani ağlama. I, ışık altında ağlayan ırmak. Çocuğun adı Irmak. I ağlıyor ve gözünü ovuyor. Göz ovma. Siz de gözünüzü ovun. Elimi ben burada yapıyorum ama siz gözünüze koyarak I diye ağlayacaksınız çocuk da. İ, iğrenç ip. Burnunuzu tutuyorsunuz ve iğrenç sesini çıkarıyorsunuz. Yüz ifadeniz iğrenç. Jilet. Kulaktan başlayıp çene altına doğru kıvırıyorsunuz parmaklarınızı. J, sonra K diyoruz. Yani şu elimizle gaga, gaga yönüne uygun olsun diye koca kafalı kartal. K. Şimdi de en son harfimiz I oldu. Ne yazdık artık? Kale yazdık. Mesela kaleyi şey olarak yazalım. Tabaklar yardımıyla yazalım. Yöntem öğrenmek için size bir yani yöntem anlamında katkı sağlasın. Diğer kelimeleri de aynı yöntemle siz oluşturabilirsiniz. Kale yazmak için önce kaleyi ne yapıyorsunuz? Çayımı döküyordum az kalsın. K, L diye heceliyorsunuz. Kaç parça? K, L. İki parça. K'yı burada yapın. L'ye geçerken elinizin konumunu değiştirerek L'yi de burada yapın. K birinci tabak. L ikinci tabak. İkisi birer hece anlamına geliyor. K, L. K'da neler var şimdi? Şimdi K'yı belirleyelim, sonra da yazacağız. K'da hangi sesler var? K, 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 K. Sonra şaşkın yüz ifadesi. K, K, K. Şaşkın yüz ifadesi. K. İki ses var. K, A, K. Sonra şuna bakalım. L, K, L. L'de neler var? L, birinci ses. L, sonra E, L, E, ikinci ses. Toplam kaç ses oldu? 4 ses, 4 harf. Birinci tabakta 2 tane, ikinci tabakta 2 tane. Birinci hece 2 harfli, ikinci hece de 2 harfli olacak. Şimdi şu şurada dursun. Önce birinci hecemizi ayrıştıralım. <clears throat> Yani parçadan, bütünden parçaya doğru ilerlemiş oluyoruz. Kelimeyi parçalıyoruz yani. K'da neler var? K, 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 K. Şaşkın yüz ifadesi. K, K, K. Şöyle yaptığınızda hemen K'yi hatırlayacaktır. K'yi aldık. K, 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 K. Şaşkın yüz ifadesi. K. Bunu hallettik. Bunu artık kenara koyalım. İkinci tabak L, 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 L. Harfleri somutlaştırmış oluyorsunuz. Sesleri harfleştirmiş ve somutlaştırmış oluyorsunuz. L, Diyerekten <clears throat> E'yi de yanına koydunuz. Ne oldu? K, L. Yaz bunu deftere iki defa. Yani bir satıra iki defa veya üç defa en fazla. Yaz, ara çizgilerini de mutlaka koy. Her kalenin arasında uzun bir ara çizgisi, kelime arası boşluğu çizmemiz gerekiyor. Kale. Mesela Lale yazalım. Lale insan ismi olsun. Lale yazmak için de ne yapacağız? Yine tabaklarımızı koyuyoruz şuraya. La, L. La için bir hece tabağı. Diğer la, L için bir hece tabağı. La'da neler var? La, şaşkın yüz. La dedik. Sonra L, L için bir harf, E için bir harf daha. Kaç oldu? 4 harf var. 2 tabak, 2 hece, 2 hece bunda, 2 hece bunda. Önce lale için, lale insan ismi olsun. Çiçek olmasın, lale insan ismi olsun. L, L. Şunları yerine koymuş olmalıydık öncesinde. Video uzamasın diye panikle yapıyoruz. Şunları yerlerine tekrar koyduk. Birazdan sırasıyla alacağız. Lale demiştik. Şunda ne vardı? Birinci hecemiz la. L dedik. Ama insan ismi olduğu için önü küçük arkası büyük. L koyduk. La. Şaşkın yüz ifadesi. La. Ne bu? La. Bunu yazdık. Şimdi ikinci tabağımızda ne vardı? L vardı. Yine bir tane L, bir tane de yanında L, e bebeğim E. L koyduk. Ne oldu? Lale. Yaz bakalım. Kale, lale, halı, hala. Mesela artık kelime dağarcığımız genişlemedi. Mesela halı haline getirelim. Şu L'yi tekrar yerine koyalım. Çoğunlukla küçük harfler açık olsun. Bize en çok lazım olanlar onlar. Halı yapalım. Siz şöyle dizin bakalım, kendisi bilsin. Ne bu? Karnına bastırıyorsunuz. Ha, şaşkın yüz ifadesi. Ha, L demiştik değil mi? L, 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 I, ağlama sesi. Çocuk ağlıyordu hani ışık altında. I, ışığın ı'sı. Halı veya hal ne oldu? L, Hale. Bu da bir insan ismi. Eğer insansa H'yi ters çevirirsiniz ve bu şekilde insan isimleri, şehir isimleri, mahalle, köy, yerleşim yerleri, devletler, bunların isimlerinin baş harfi büyük olur. Tabii birinci sınıfta bu çok problem değil ama mümkün olduğu kadar araya sıkıştırın, alışsın. Hale, halı, hala, hale, Kale, kele, Antep'te böyle kadınlar arasında bir ifadedir. Kele bacım derler. Kele, bacı, bak ba, c ve ı, bacı. Böyle kullandığınız kelimeleri hatta bir yere yazın. O kelime listesine sonra ona söylersiniz, o dizer ya da siz dizersiniz, o okur. Ve buraya oluşturduğunuz her kelimeyi de deftere bir iki defa, üç defa en fazla yazdırın. Yazmakla zaman kaybetmeyin. Daha çok harfleri ve seslerini tanımayı, kelime ve heceleri oluşturan sesleri ayrıştırmayı ve kelime ve sesleri oluşturan harfleri okumayı, seslendirmeyi öğrensin. Dediğim gibi H değil, H, H, sonra A gelince H olur. L değil, L, E, L birinci ses, E ikinci ses, H, L şeklinde. İşi bitince de nazikçe toplamanız gerekiyor. Çok dayanıklı değiller çünkü. Hassas kullanmak durumundayız. O yüzden de uzun süre kullanabilmek için dikkat etmenizde fayda var. Yoksa verimli kullanamadan zarar görmüş olur. Bu dikte tableti dediğim gibi bunlar bu videolarda kullandığım tüm ürünleri aşağıdaki linkten satın alabilirsiniz. Kendi ürünüm. Ben emekli bir öğretmenim. Evet. Mağazamın ve kanalımın ismi de bu. Mintikbirler. İşte ne yaptık? En son L, L, L sesini yaptık. Şimdi J, K, L, sırada ne var? M var. M. Masanın birinci harfi. M. Sıra onda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomu da beğenin, paylaşın lütfen. Lazım olan arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Teşekkür ederim. Çocukların gözlerinden öpüyorum.